Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. altı yüz adet hissede alım fırsatı sunanları çok hızlı tespit ediyoruz şeklinde bir başlık atmışız. Bu başlığın detayına geçmeden önce yasal uyarımızı hatırlatalım. Al sat tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekna, ekranda görmüş olduğunuz metnin tamamını da okuyabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar e, ne yapacağız sizinle birlikte? Hisselerimizin grafiklerini çok hızlı hızlı açacağız ve grafiklerinde bir caziplik durumu var mı? Alım fırsatı oluşmuş mu? Bunu çok hızlı bir şekilde incelemeye çalışacağız. Burada önemli olan şey bizim indikatörlerimizin e, bize al sinyali vermeden bir kademe daha önce bunu saptamaya e, çalışacağız arkadaşlar. Burada asıl e, görmek istediğimiz şeyin özünü de size söyleyeyim. Ona göre siz de anlamaya çalışın. Örneğin şu görmüş olduğunuz grafikte bu birinci hissemiz A bir C A P, A bir Kapital Yatırım arkadaşlar. Şimdi buraya kadar düşmüş ya, işte düştüğü yerden ilk kalktığı noktayı bulmaya çalışıyoruz. Yani ilk kalktığı nokta bize aslında alım fırsatı veriyor. Ee, şu anda bu hissemizde bir alım fırsatı var mı? Yok arkadaşlar. Şu andaki bulunduğu seviye son oluşturmuş olduğu e, yokuşun, tepenin tam ortasına tekabül ediyor. Dün de en ufak bir endeks e, sıkıntısında kendisini aşağıya bırakıvermiş zaten. Ama bu hissemiz e, dün dört yetmiş altı yerine zemin noktası olan dört yirmi sekize düşmüş olsaydı alım fırsatı sunacaktı. Neyse, bu örneği verdik. Bundan sonrasını hızlı ilerleyeceğiz. Ee, hemen bir sonraki hissemize geçiyoruz. Açsel yani Acıpayam Selüloz hissemizde bir alım fırsatı var mı? Alım fırsatı olup olmadığını biraz daha grafiğimizi küçültüyoruz. Son zamanların en düşük e, seviyesinde hissemizin e, olduğunu görüyor muyuz? Yani bu seviye doksan beş virgül kırk ikiymiş. Hissemiz yüz iki virgül altmışta halen aşağıya düşme e, riski var. Bir de e, hisselerimizin arkadaşlar e, neyini bilmek gerekiyor? Bilanço yapısını bilmek gerekiyor. E, bunu bildiğimiz zaman o bilançodan destek alıp almayacağını da e, bilerek grafikleri yorumlamakta fayda var. E, bu hissemiz bilançosundan çok fazla destek alamayabilir. E, düşebileceği bir tane daha seviye var. O da iki bin yirmi üç on ikinci ayın seviyesi. Oraya gelmek zorunda değil ama hissemiz ne yapmış? Bundan sadece bir hafta önce, iki hafta önce yeni bir dip noktası oluşturmuş. Yani e, maalesef son zamanların en dip noktasını oluşturan hissemiz tekrardan bu dip noktasına inebilir.
Ve daha da aşağıya gidebilir. O yüzden bir alım fırsatı yok dedik. Hızlıca Adel'e geçtik. Adel'de de alım fırsatı yok. Adel'in bilançosu da iyi gelmemişti zaten. Hızlıca geçtik A D S'ye. A D S'de ne var arkadaşlar? A D S dün yeşil yakabilmiş olsaydı bir umut ışığı doğacaktı ama şu an o umut ışığı yok. Adra Gayrimenkul'e bakıyoruz. Adra Gayrimenkul güzel yükselmiş ama bir yerde tıkanmış. Bunun üstüne çıkıp çıkamayacağı belli olmadığı için alım fırsatı yok. A F S'e geldik. A F S'i incelemiyoruz. Geçtik Afyon'a. Afyon hissemizin arkadaşlar yükselişinin e, bir seviyesi var. Öngörülen bir seviyesi. Bu arada bugün yarın e, muhtemelen bugün bir temettü verecek bu hissemiz. E, şöyle bakalım. Yani bu hissemizin yükselmesini istediğimiz seviye arkadaşlar on dokuz virgül kırk beş seviyesi. E, henüz daha kendi e, birkaç yıldan beri süregelen kanal yapısının içerisine bile girmemiş. Bu hissemiz yükselişine devam edecektir e, diye öngörümüz var. Yani şu anda hissemiz çok yükselmiş olsa da, gerçi çoktan kasıt hani on günden beri yeşil yakmış ama on dört günden beri yükseldiği sadece yüzde on bir. İşte bu yükselişini devam ettirmesini bekleriz. Hisseye şimdi girildiği takdirde de yukarıya gitmesini öngörüyoruz. Fakat e, nedir? Hacimsiz yükseliyor. O yüzden hani çok fırsat var da e, diyemeyiz aslında. Afyon'u geçtik. A G S Hayat Emekliliğe geldik. A G S Hayat Emeklilikteki durum nedir arkadaşlar? Bir fırsat var mı? Şöyle geçmişine bakıyoruz hissemizin. Son beş gün önce düşmüş olduğu seviye daha öncelerinin bir tepe noktasına tekabül etmekte. Aslında bir alım fırsatı şu anda var görünmekte. Çünkü düşmüş, düştüğü yerden kalkmış, üç gün boyunca yükselmiş. Dün de endeksin azizliğine uğramış ve kırmızı yakmış. Yani gönül isterdi ki son otuz dakika içerisinde seans kapanışında bu da yeşil yakabilseydi iyi olurdu. Ama bugün yukarıya doğru e, gitmeye devam etmesini bekleriz. A G S Hayat Emekliliğin bir fırsat var gibi görünmekte. Geçtik Anadolu Grubu Holding'i incelemeyeceğiz arkadaşlar. Agro, Agrotek Teknoloji'ye bakıyoruz. Agrotek Teknoloji'de arkadaşlar alım fırsatı hani şu an zaten yok, aşağıya düşüyor da olmuş olsa da yine biz yok diyecektik. Neden? Çünkü hep aşağıya doğru inen bir ivme var, bir açı var. Bundan dolayı da bu tarz hisselerde bir fırsat göremiyoruz biz. Atakule Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bu hissemizde ne yapmış arkadaşlar? Yeni bir dip noktası oluşturmuş sadece bir hafta kadar önce. Bir hafta önce bunu yapan kişi bir hafta sonra benzerinde yapabilir.
Hissemi, hisselerimizde biz ne bekliyoruz? Düşeceklerse düşsünler ama bir yerde dursunlar. O durduk yerde, o durdukları yerde kamp yapsınlar veya yerleşik hayata geçsinler uzunca bir süre. Hani yükselemiyorlarsa bile yatayda kalsınlar isteriz. Bu hissemiz yatayda kalamamış. Son zamanlarda da çok hacimli aşağıya düşmüş. Bir fırsat var mı? Yok. Ahlatçı doğalgaza geldik. Ahlatçı doğalgazın bir e, neyi var arkadaşlar? Bir yükseliş e, şekli var. O yükseliş şekline göre bakacak olursak şu yukarıdaki mavi çizgimizi de aşağıya koyalım. Aşağıya koyduk. Buna göre nedir arkadaşlar? Çok güzel bir şekilde bu iki çizgimiz arasında yukarı aşağıya Ahlatçı doğalgaz hareket etmekte. Şu anda bulunduğu yerde neresi? Ortalarda, kanalımızın ortasında bir yerde arkadaşlar. Hani bu hissemizin normalde son değmiş olduğu yer aşağısı olduğundan dolayı illaki yukarıdaki yirmi üç seksene dokunmasını isteriz. Ama risk var mı? Risk e, olduğundan dolayı e, zaten bir fırsat yok şu anda. Önemli olan en dip noktasında e, ken yakalamamız. Mesela şuraya gelmiş ya arkadaşlar. Yakınlaştıralım. Buraya gelmiş, işte bundan bir sonraki gün yeşil yaktığında aslında bu hisseye giriş yapılabilirmiş. Tabi yeşil yakmasının yetmez. Bir önceki, iki önceki zirve noktalarında geçtiğini gördüğümüz anda hisseye giriş yapmak mantıklıymış. İşte biz böyle bir tablo yine arıyoruz hisselerimiz içinde dedik. Hemen A H E S Gayrimenkul'e geldik. A H E S Gayrimenkul arkadaşlar son zamanların en dip seviyesine bundan bir hafta kadar önce gelmiş. Hissemizin bilançosu iyi gelmemişti ama yine de e, ne diyebiliriz? Hissemizin yukarıya gitme ihtimali yine var. Bir fırsat var mı? Yani bu tarz hisselerde fırsatın oluşabilmesi için bir önceki tepe noktasının aşılması gerekir. O tepe noktası da aşılmamış. O yüzden bir fırsat yok. Bilançosunun kötü gelmiş olmasından dolayı. Akbank, bankaları incelemiyoruz arkadaşlar. Geçtik. Akçansa'ya geldik. Akçansa'nın grafiğini küçülttük. Yani hissemiz düşmüş mü? Tamam, bir miktar düşmüş. Ee, düştüğü yerden de kalkıyor mu? Kalkıyor. Aslında bu şu anda bir fırsat var gibi görünmekte. Ee, dağın tepesi ve dağın eteği e, başlangıç noktasından tekrar ne yapmış? üç günden beri yukarıya doğru bir yükseliş devam etmekte. Bu yükselişin en azından arkadaşlar yüz seksen üç virgül seksen altıya kadar ilerlemesini bekleriz. Yani Akçansa'da bir fırsat var gibi görünmekte.
Ak Enerji'ye geldik. Ak Enerji de her zaman e, yeni bir dip noktası oluşturduğundan dolayı ve zaten son üç günden beri de düşüşte bir fırsat yok. Hızlı geçelim. Akfen Gayrimenkul'de fırsat yok. Akfen İnşaat'ta fırsat yok. Ee, Akfen Yenilenebilir Enerji hissemizde bir yükseliş çabası var. Bu hissemiz arkadaşlar yükselse yükselse hani on sekiz virgül yirmi dört seviyesine gelir. Üstünü aşıp aşamayacağı meçhul. Tam bir fırsat var denilemez. Aksigorta'ya geldik. Aksigorta'da aslında bundan on gün kadar önceki dip seviyesi altı T L'ye dokunmuş son seans gününde dün. Buradan eğer bugün yeşil yakarsa hissemiz ve zirvesi altı yirmi yediymiş, altı yirmi yedinin üstüne çıkabilirse arkadaşlar o zaman bu hissemizde bir alım fırsatı aslında e, oluşmuş olacak arkadaşlar. Evet. E, daha da aşağılara gider mi? Şöyle bir geçmişine bakıyoruz. Yani bu geçmişine göre arkadaşlar bu hissemizin en ufak bir sıkıntıda, en ufak olumsuz bir kap haberinde beş virgül on bir seviyesine düşme riski bulunuyor. Hani o yüzden e, bu yani bugün önemli, bugün hacimli bir yükseliş gerçekleştirirse yukarıya gitme ihtimali de söz konusu diyelim. Akmerkez Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bu hissemiz sanırım yarın veya bir gün bir temettü verecek. Ondan dolayı da bir yükselişe geçmiş durumda. Bu hissemizde alım fırsatı oluşmuş ama birkaç gün önce oluşmuş. Şu anda o fırsat e, yok arkadaşlar. Geçtik Aksa'ya. Aksa hissemizde aslında bir ne var? Güzel bir düşüş var. Güzel bir düşüşten sonra yataya geçiş var. Tam bizim istediğimiz tablo. Bundan on gün kadar önce oluşturmuş olduğu dip noktasına dün hissemiz dokunmuş. Endeksin yükselişiyle yukarıya yönelmiş. Eğer endeksimizde arkadaşlar bugün pozitif bir tablo gün boyu görecek olursak bu hissemizde yukarıya gidecektir. O zaman endeksle doğru orantılı olmak şartıyla alım fırsatı Aksa'da görülmekte arkadaşlar. Aksa Enerji'ye geldik şimdi. Aksa Enerji'de dün yeşil yakmış olsa da bir risk halen bulunmakta. Hemen geçtik. Akış Gayrimenkul'e. Akış Gayrimenkul'de fırsat yok. Aksu Enerji'de fırsat yok. Zaten çok yükselmiş. Akdeniz Yatırım Holding hissemizde fırsat var mı? Ee, biraz önce söylediğimiz hissedeki gibi arkadaşlar bugün eğer yeşil yakarsa ve dünün zirvesi olan iki doksan altının üstünde gün kapatabilecek seviyeye gelirse o zaman arkadaşlar fırsat var diyebiliriz. Bunu yapmayacak olursa hissemiz ne yapacaktır arkadaşlar? iki virgül kırk seviyesine kadar düşme riski bulunmakta. iki virgül kırka düşerse orada güzel bir alım fırsatı oluşabilir Akdeniz Yatırım Holding hissemizde. Bir sonrakine geçtik. Alarko Holding. Alarko geri alım politikası başlatmıştı. O politikayla birlikte gayet güzel yükselmiş. Yükseldiği yerde kapattığı noktada aslında yükselişin devam edeceğini bize söylüyor ama bir yerde de tıkanmış, e, kalmış. yüz yedi virgül kırkı geçip geçmeyeceği kısa vadede belli değil. Orta vadede elbette geçebilme ihtimali daha yüksek. Şu an için bir fırsat bulunmamakta. Albaraka'yı geçtik. Alarko Carrier, Alcar hissemizde zaten Alarko gibi, Alarko'nun bünyesinde olan bir hisse olduğu için o da yükselmiş. Bir fırsat şu anda yok. Alcatel'e geldik. Alcatel'in hatırladığım kadarıyla arkadaşlar F K değeri yüksek olsa gerek. Yani hissemizde bir pahalılık durumu mevcut. Ama aması şu, hissemizin grafiği de bir caziplik durumu var arkadaşlar. Hani bu şu an beş gün önce oluşturmuş olduğu dip noktasına iki bin yirmi dördün sekizinci ayında gelmiş. Risk nedir? Risk hissemizin iki bin yirmi üçün on ikinci ayının sonuna kadar düşebilme, yani altmış sekiz virgül seksen üç seviyesine kadar düşebilme riski bulunmakta. Dedik ve, e, yani iki gündür kırmızı yakıyor. Halen bir risk var. Tekrardan doksan virgül yetmiş yedi seviyesine dokunma riski bulunuyor. Geçtik Alcatel'i. Alfas'a baktık. Alfas'ta hiçbir ışık, umut ışığı yok arkadaşlar. Alarko gayrimenkule baktık. Alarko, e, Carrier işte temettü vereceğinden dolayı vesaire bir hareketlilik var ama aynı hareketliliği Alarko gayrimenkulde göremiyoruz. E, bir caziplik yok. Alkim kağıta bakıyoruz. Alkim kağıtta e, aslında bir caziplik var mı? Şöyle bakalım, biraz da geçmişe gidelim, küçültelim. Ya hissemizin altı virgül sıfır sekize halen düşme riski bulunuyor. Neden bulunuyor arkadaşlar? Düşeni kıramamış. Düşüş şu arkadaşlar, hep tepe oluşturuyor. Görüyorsunuz. Birinci tepe, ikinci tepe, üçüncü, dördüncü, beşinci. Bütün tepeler daha aşağıda e, küçülerekten gidiyor. Halen bu gidiş devam edebilir. Bu gidişin devamının durması ve yukarıya yönelmesi için bir önceki tepe noktasının üstünde bir gün kapanışı yapılması lazım. Yani bu hissede yedi virgül kırk beşin üstünde bir gün kapanışı yapılmadan e, ne diyemeyiz? Hissemizde bir fırsat oluştu diyemeyiz. Alkim Kimya'ya geldik. Alkim Kimya'daki durum ne? Alkim Kimya'da bundan birkaç gün önce oluşturmuş olduğu dip noktası önemli bir dip noktası arkadaşlar.
Hissemiz güzel düşmüş, sonra yataya bağlamış. Aslında yukarıya gitmesi gerekir. Ama hani hissemiz bizim cazip listeler, cazip hisseler listemizde bulunmayan bir hisse. Yani bu neden bulunmuyor? Demek ki çok güzel bir bilanço açıklamamış. Bundan dolayı bir cazipliği yok. Ama grafiği cazip mi? Evet. Grafikte bir caziplik var. Ee, hani grafiğin en cazip yeri on bir virgül doksandır ama buraya hiç gelemeyebilir. Dedik, takip etmek gerekir bu hissemizde arkadaşlar. Son birkaç günün, son bir hafta on günün zirvesi olan on beş virgül elli beşin üstüne çıktığı anda e, nedir? Bir alım fırsatı oluşacaktır. Yukarıya yöneliş başlayacaktır diyebiliriz. Dedik, Altın Kılınç Gıda'ya geldik. Çok uzun zamandır yükselişteymiş, fırsat yok. Altınay Savunma'ya geldik. Grafik geldi karşımıza, düşüşteymiş. Bu düşüşün tamamlanmasını bekliyoruz. E, bu düşüş nereye kadar gider? yetmiş dokuz altmış dört vesaire derken bizim konumuz bu değil. Fırsat yok, geçtik. Alves kablo fırsat yok, geçtik. Anel Elektrik. Anel Elektrik'te bir miktar daha düşmesini bekleriz. Fırsat yok, geçtik. Anatolia Tanı. Anatolia Tanı'nın geçmişine bakıyoruz arkadaşlar. Geçmişine baktığımız zaman hissemizin dokuz virgül otuz iki seviyesine de düşme riski olduğunu görüyoruz. Fırsat yok. Anadolu Hayat Emekliliğe baktık. Anadolu Hayat Emeklilik'te dün oluşturmuş olduğu dip noktası sıkıntı teşkil ediyor arkadaşlar. Ondan dolayı düşüşünün derinleşebileceği ihtimali var. Anadolu Hayat yetmiş yedi virgül seksen dokuz seviyesine kadar düşebilir. Oraya düştüğü zaman bir fırsat oluşabilir ama şu anda fırsat yok. Anadolu Sigorta'ya baktık. Düşüş devam ediyor. Geçtik. Arase Doğu Aras Enerji hissemizin grafiğine bakıyoruz. Bu hissemiz devamlı aşağılarda bir dip noktası oluşturmuş. Daha da oluşturabilecek çapa sahip. O yüzden geçtik. Arçelik'e, Arçelik'te düşüş devam ediyor. Geçtik. Ardiyaz, Art Bilişim Teknolojiler yine bir dip noktası oluşturmuş. Daha da aşağıya gitme ihtimali var. Geçtik. Arena Bilgisayar yükselişe işte arkadaşlar ilk başladığı anı yakalayabilseydik, yani bundan altı yedi gün önce, on gün önce inceliyor olsaydık o zaman bir alım fırsatı var diyecektik ama şu anda fırsat var mı? Şu an yolun ortasındayız. Bu yolculuğun kısa süreli sonu elli üç virgül doksan üç, biz kırk üçteyiz. Ee, elli üç doksan üçe dokunabilir mi? Dokunabilir ama yolun ortasında olduğumuz için fırsat yok. Armada Gıda'ya bakıyoruz. Armada Gıda düştükçe düşüyor. Geçtik. Arsan Tekstil'de fırsat var mı? Arsan Tekstil'de fırsat, şöyle biraz daha küçültelim.
Aslına bakarsanız şu şekilde bakacak olursak hissemizde arkadaşlar bugün yeşil yakarsa ve on dokuz virgül yetmiş beşin üstünde gün kapatabilecek konuma gelirse o zaman hissemizde yukarıya yöneliş e, emaresi oluşmuş ve fırsat da var diyebileceğiz. Bu seviyeyi not alabilirsiniz. Artemis Halı'da spekt hareketler çok görülüyor. Fırsat var mı? Fırsat yok. Çünkü e, birkaç gün önce yeni bir dip noktası oluşturmuş. Arzum'da düşüş devam ediyor. Aslında düşüşün bitmiş olabileceği gibi bir ihtimal var. Ama üç T L seviyesine de düşme riski bulunduğu için Arzum'u da geçtik. Aselsan'da fırsat var mı? Yok. Zaten çok yükselmişti. Yataya bağlamış. Daha da yükselebilecek olsa bile bizim radarımız dışında. A S C gayrimenkulde fırsat yok. Astor'da fırsat var mı? Yok arkadaşlar. Biraz daha düşebilir. Tehlike arz etmekte. Asuzu'nun bir fırsatı yok. Bilançosu da iyi gelmemişti. Ata Gayrimenkul'de fırsat yok. Atakey Patates'te bir fırsat yok. A T P yazılıma geldik. A T P yazılımın grafiği çok iyi mi? İyi arkadaşlar. Grafiğimiz iyi. Hem son zamanların en iyi dip noktasına geliyor ve iki bin yirmi üçün onuncu ayının tepe noktasına tekabül etmekte. Hissemizin bilançosu da kötü değil arkadaşlar. F K değeri biraz yüksek. Ee, sadece böyle bir sıkıntısı var ama grafiğin iyiliğinden dolayı hissemiz bir anda bugün yeşil yakıp yukarıya doğru gidebilir. Eğer hissemizin e, bugünkü seviyesi seksen üç virgül kırkın üstünde gün kapatmaya müsait olursa, kapanış yapmaya, seans kapanış yapmaya müsait olursa o zaman hissemizde bir yukarıya yöneliş emaresi oluşmuş diyebileceğiz ve fırsat da oluşmuş olacak arkadaşlar. Dedik ve Ateks'e geldik. Ateks'te sıkıntılı durumlar var. Bir fırsat yok arkadaşlar. Atlas'ı geçtik. Atlantis yatırımı geçtik arkadaşlar. Avrasya Gayrimenkul'de fırsat yok. Avrupa yatırımda fırsat yine birkaç gün önce varmış, şu anda yok. Avot'ta fırsat var mı? Avot'ta fırsat aslında yani birkaç gün önce oluşmuş arkadaşlar. Çok yavaş, hacimsiz bir yükseliş var. Avot'u da geçelim. Avrupa Kent Gayrimenkul'de fırsat bir hafta önce oluşmuş. Avtur kodlu Avrasya Petrol hissemizde fırsat var mı?
Aslında bir fırsat var arkadaşlar. Ee, ama yani hissemiz anlaşılan şey o ki bilançosundan sağlam bir destek alamıyor. Normalde yükselmesi gereken yerde tamam iki üç adet arka arkaya yeşil yakmış ama sonra yataya bağlamış ve endeksin e, düşüşünde de kendini bir anda bırakıvermiş. Tabii bu bırakmasında bir sıkıntı var mı? Yok. Bütün hisseler kendisini bırakmıştı dün. Ee, yani cılız yükselişinden dolayı aslında nedir? Bir hacimli bir yükseliş bekleyebiliriz hissemizden. Hissemizin geçmişine de bakmak gerekiyor arkadaşlar. Nasıl hareketleri var? Hemen e, iki bin yirmi dört on ikinci ayda ne yapmış hissemiz? Bir anda zıplamış. on iki günde yüzde altmış sekiz getiri sağlamış. Ama neyse, hani benim için bir caziplik yok. Grafiksel bir caziplik olsa da e, benim için bir caziplik olmadığını söyleyebilirim. Neyse, I C S'te Altın Yunus Çeşme'de caziplik yok. Aydem Enerji'de caziplik var mı? Yani hissemizin bir miktar daha düşme riski bulunuyor arkadaşlar. Geçtik. Ayen Enerji'ye geldik. Ayen Enerji'nin grafiği gelmediği için tekrar çağırdık. Gelir mi? Bir daha çağırdık. Geldi. Hemen küçültüyoruz. Son oluşturmuş olduğu dip noktası önemli bir dip noktası. Hissemizde aslında caziplik durumu e, yani var mı? Var ama hissemizin işte arkadaşlar yani bilançosu iyi olmayan şirketlerde e, hani temkinli davranmak gerekiyor. Şimdi şu çizgimizi aldık, yukarıya çizdik. Şu çizgimizi aldık. Şuradan dipleri birleştirdik. İki mavi çizgi arasında hissemiz gidip geliyor imiş. Daha ne kadar gidip gelir? Şöyle hemen bakıyoruz. Bu gidip geldiği yerin zemininde miyiz? Evet, zeminine yakınız arkadaşlar. Tekrardan yukarıya otuz üç virgül sıfır üç seviyesine grafiksel anlamda dokunmasını beklediğimiz için bir fırsat var ama e, şu an hisseye giriş yapılsa bile şu an yirmi altı T L'de yirmi sekiz buçukta hisseden çıkmak mantıklı olacaktır. O yüzden çok büyük bir fırsat yok. E, I S Çelik Hasır'a geldik. Düşüş devam ediyor. Aygaz'a geldik. Aygaz'da fırsat var mı? Aygaz e, aslında güzel bir seviyede ama dört günden beri de hacimli düşüş içerisinde. Hacimli düşüş gösterirken arkadaşlar aslında son e, seans gününde dün dokunmuş olduğu dip seviyesi önemli bir yer.
Bu mavi çizgiden dolayı dipleri birleştirdik çünkü. Bu iki tane dip noktasını birleştirince üçüncü dip noktası da ortaya çıktı arkadaşlar. Ortaya çıkınca işte orada durmuş zaten bu hissede düşüş. O yüzden bugün yeşil yakarsa ve dünün zirvesi olan yüz kırk sekiz virgül on e, seviyesinin üstüne çıkacak olursa bu hissemizde yükseliş başladı diyebileceğiz. Fırsat oluşmuş olacak arkadaşlar. Geçtik Aztek hissemize. Aztek Teknoloji hissemizde fırsat var mı? Yani bu hissemiz çok fazla düşmüş. Baya baya düşmüş. Hissemizin fiyatı iki bin yirmi üç ve hatta iki bin yirmi ikiye tekabül etmekte. Bu hissemizin bilançosu kötü geldiğinden dolayı bu kadar düşmüş. Grafiksel bir fırsat olsa da hissenin kendisinde fırsat olmadığı için bunu da geçtik. Bağfaş'a geldik. Fırsat yok. Arkadaşlar burada bırakalım. B alfabetik olarak gidiyoruz. Şu an B harfine geldik. Ee, B harfini de bir sonraki videomuzda inceleyelim. Zaten yirmi beş dakikayı da geride bırakmışız. Bu tarz videolar ilginizi çekiyor ise arkadaşlar kanalımıza abone olabilirsiniz. Farklı tarzda videolar da çekiyoruz. İzleyenler bilir zaten. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.